Arkadaşlar tam dışarı çıkacaktım ki aklıma bir fikir geldi. Miyav miyav'ın part üçü. Miyav miyav nerede? İlk önce terliğimi giyeyim. bir, iki, üç. Bakın giydim. Şimdi gidebiliriz. Dışarı çıkacağım. Babaanneme bir şey götürecektim onda. Bir de bizim evin tadilatına bakacaktım gördüğünüz gibi. Bir de miyav miyav şaka yaptım. Babaannem bir şey götürmeyecek. Evin tadilatına bakacaktım. Miyav miyav'ın part üçü derken yok. Miyav miyav'daki kutu gitmiş. Kutu yerde. Zaten kaç gün oldu bu videoyu çekmediğim. Yok olmuştur. Acaba bir yere mi girdi? Aa, girdi mi? Aa, yok. E, e, yok. Ay elim. Ya bir yerde olmasın. Niye böyle? Allah şarjı bitiyor. Telefonun şarjı bitiyor. Oğlum burada burada olması gerekiyor galiba ya. Ya yok işte en son buraya düştü. Ha, gitmiş. He. O zaman eve ışınlı. Ben onlara ben tadilata baktım. Bir, iki. Hoppa geri geldik. Hadi görüşürüz. Bir dakika beni gösterelim. Görüşürüz.